LGS 2022'ye girecek değerli öğrencilerim, Bilişim Akademisi'nden hepinize merhaba. Sizin için bomba bir video hazırladım. Bundan sonra her ay bu videodan bir tane sizinle paylaşacağım. Eylül ayında bitirmemiz gereken konular neler? Yani kendimize bir kontrol listesi hazırlayacağız. Bu kontrol listesi Eylül ayı için, Ekim ayı için, Kasım ayı için, Aralık ayı için, her ay için ayrı ayrı YouTube kanalımızdan paylaşacak. Peki hocam nedir bu kontrol listesi? Bizim ne işimize yarayacak? Biz bu kontrol listesi sayesinde LGS 2022'yi nasıl kazanacağız? Şimdi size bununla ilgili bomba bilgiler vereceğim. Öncelikle hocam nedir bu kontrol listesi? 1. LGS 2022'yi kazanmak için bizim ilk yapmamız gereken şey hedefimizi belirlemek. Bunu size defalarca söylemiştim daha önce de. İkincisi planımızı yapmak. Üçüncüsü motivasyonumuzu yüksek tutmak. Dördüncüsü sıkı çalışmak. Hedef belirlemek kolay, diğerleri kolay. Tamam eyvallah da planımızı yapmak. Asıl önemli kısım burası. Planımızı yapıp bu planı doğru bir şekilde uygulayabilirsek bu sınavı kazanmamız için önümüzde hiçbir engel yok. İşte sizinle paylaşacağım bu doküman planlama kısmında size müthiş derecede katkı sunacak. Hemen gelin bu dokümanımızı açalım ve bununla ilgili konuşalım. Evet, kontrol listemiz burada. Eylül ayı kontrol listemiz. Dediğimiz gibi bunu her ay güncelleyeceğiz. Ekim ayı için Ekim ayınınki, Kasım ayınınkini sizlerle paylaşacağız. Ve siz her ayın kontrol çizelgesini emin olun başucunuzda şöyle önemli bir yerde durduracaksınız ve geriye dönüp örneğin bundan bir 5 ay sonra ya da yılbaşına geldiğimizde ya şu Eylül ayına şöyle bir göz atayım dediğinizde ilk olarak bu belgeyi alıp önünüze koyacaksınız. Şöyle bir. Burada Türkçe, matematik, fen, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, İngilizce ve din kültürü için ayrı ayrı bütün özellikler, bütün listeler burada var. Şimdi mesela ben size diyeceğim ki çocuklar, sevgili öğrencilerim, matematikten Eylül ayında çarpanlar ve katları bitirmiş olmanız lazım. Çarpanlar ve katları biliyor musunuz? Evet hocam biliyorum. Ya tamam da çarpanlar ve katlar derken neyi kastediyoruz acaba? Çarpanlar ve katları bir araya getiren malzemeler neler? Mesela ben size menemen dediğimde herkes domates, biber, yumurtayı bir arada düşünebiliyordur, üçünü bir arada. İşte konular da aynen böyledir. Konuları meydana getiren alt konular neler? Mesela çarpanlar ve katlar deyince kendinize şu soruyu soracaksınız. Ben iki doğal sayının en büyük ortak bölenini, EBOB'unu ya da en küçük ortak katını, ekokunu bulabiliyor muyum? İşte çarpanlar ve katlar bunlar. İçinde EBOB ve EKOK olan soruları, problemleri çözebiliyor muyum? İki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını biliyor muyum? Ben asal sayıları biliyor muyum? İşte çarpanlar ve katlarla ilgili size şu görmüş olduğunuz 4 maddeden soru gelecek. Ya da tam tersi başka bir örnek, üslü ifadelerle ilgili. Üslü ifadeleri biliyor musunuz? Tamam da neyi kastediyoruz? Üslü ifadelerin alt konuları. Örneğin tam sayıların tam sayı kuvvetlerini hesaplayabiliyor muyuz? Sayıların ondalık gösterimlerini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyebiliyor muyuz? Aynı şey Türkçe için de geçerli mesela.
Size diyecekler ki Türkçe'de paragraf çalışın, paragraf çalışın, paragraf çözün, paragraf çözün. Tamam da paragraftan neler çalışacağız, neleri bileceğiz? Siz Eylül ayına şöyle bir bakacaksınız, çalışıyorsunuz ya hani. Mesela bir paragraf sorusunda altı çizili bir veya birkaç tane kelime olacak ve bu kelimenin metne kattığı anlam nedir diye size soru soracak. Siz hemen bu kelimenin paragrafın genelinden yola çıkarak kelimenin bu veya kelime grubunun bu metne kattığı anlamı bulacaksınız. Örneğin işte biz bunu biliyor muyuz? Ya da deyim, atasözü veya özdeyişleri metne katkısını bulabilecek miyiz? Ya da tam tersi ileri gidiyorum bakın. Öznel ve nesnel cümle nedir? Metin türleri nelerdir? Metinin ana fikri, yardımcı fikri. Siz şöyle Türkçenin Eylül ayı kontrol listesini açtığınızda ne yapacaksınız? Noktalama işaretleri, burayı biliyorum, geçtim. Bağlamdan yararlanarak vesaire vesaire, burayı biliyorum, geçtim. Deyim, atasözü ve özdeyişlerin metne katkısını biliyorum, geçtim. Buradan kendinizi kontrol edeceksiniz. Hangi konuyu biliyorum, hangi konuyu bilmiyorum. Mesela bir diğer örneği de fenden vereyim size. Örneğin ikinci ünite DNA ve genetik kod. Size diyecekler DNA ve genetik kodu biliyor musun? Tamam da buradan nasıl soru gelebilir? Alın size buradan 3 şekilde soru gelebilir. Mesela nükleotit, gen, DNA ve kromozom kavramlarını biliyor muyum? Ben bu 4 kavramı biliyor muyum? DNA'nın yapısını model üzerinde gösterebiliyor muyum? DNA'nın kendini nasıl eşlediğini ifade edebiliyor muyum? Yani bu konuda bilgi sahibi miyim? Yine aynı şey iklim için de geçerli. Yine inkılap tarihi ve Atatürkçülük konusunda da yine aynı şekilde Eylül ayı kontrol listemizde neler var bakın. Bir kahraman doğuyor. Tamam, Avrupa'daki gelişmelerin yansımaları bağlamında Osmanlı Devleti'nin 20. yüzyılın başlarındaki siyasi ve sosyal durumlarını kavrar. Hemen biz diyeceğiz Avrupa'daki gelişmeler, Osmanlı Devleti'ne bunun yansımaları. Bu konuda bilgi sahibiyim mi? Evet. Zaten şurayı okuduğunuzda, siz konuda çalıştığınızda şu metnin size ne anlam ifade ettiğini aslında anlayacaksınız. Dolayısıyla daha şu metni okuduğunuzda bu konuyu da tekrar etmiş olacaksınız açıkçası. Mesela gençlik döneminde Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen önemli kişileri ve olayları kavrar. Neydi acaba ya Mustafa Kemal'in hayatını etkileyen önemli olaylar, önemli kişiler diye şöyle bir düşüneceksiniz zaten. Siz sadece şu görmüş olduğunuz evrakı, şu görmüş olduğunuz kontrol listesini çalışırken dahi bir konu tekrarı yapacaksınız içten içe. Örneğin Mustafa Kemal'in askerlik hayatı ile ilgili olayları ve olguları onun kişilik özellikleriyle ilişkilendirir. Mesela bir olay verecek size. Bu Mustafa Kemal'in hangi yönünü yansıtıyor? Örneğin bağımsızlık mesela cevabı. Bunun gibi soruları zaten buradan okuduğunuzda tahmin edeceksiniz. Yine aynı şey İngilizce için de geçerli. Birinci ünitemiz friendship ünitesi. Tamam hocam, friendship'te yani ne friendship'te neler var? Örneğin accepting, refusing, apologizing, giving explanation and reasons gibi. Buna benzer şeyler. Bakın burada örnek cümleler de var. Bunları da böyle koyduk. Din kültüründe de yine kader inancı, kader ve kaza inancı, kader ve kaza inancı. Yine İnsanın iradesi ve kader, kaderle ilgili kavramlar gibi önemli konuları biz buraya yazdık. Siz buraya baktığınızda bunun sizin için ne anlam ifade ettiğini anlayacaksınız. Dedik ki bunu Eylül ayı için yaptık. Ekim ayı için Ekim ayı kontrol listesi, Kasım ayı kontrol listesi, Aralık ayı, Ocak ayı diye böyle gidecek. Bu sizin elinizin altında sürekli duracak bir belge olacak. Siz buraya bakacaksınız. Benim konularım neler mesela? Ne gibi konularda çalışacağım? Örneğin Ekim ayını geçtiğimizde Kasım'a geldiğinizde siz geriye dönük tekrarlar yapacaksınız. Eylül ayında unuttuğum yerler var mı yok mu? Hemen açacaksınız. Örneğin matematikte EBOB ve EKOK konusunu biliyor muyum? Ha, ben bunu sanki biraz unuttum gibi ya. Ben açayım biraz şu EBOB ve EKOK nasıl hesaplanırmış onu bir çalışayım diyeceksiniz. Ya da burada kendinizi eksik hissettiğiniz konuları şöyle fosforlu kalemle çizip ön plana çıkaracaksınız. Ve bu şekilde LGS 2022'nin tüm konularını şöyle bir bakışta yukarıdan aşağı süzeceksiniz ve bu size çok fayda sağlayacak. Şurada birkaç tane dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Hedefimiz ne hocam? Fen lisesi ya da nitelikli bir lise. Planın ne? Bununla ilgili de sizi destekleyeceğiz. Size müthiş, kişiye özel, kendinize göre düzenleyebileceğiniz planlar paylaşacağız kanalımızdan. Motivasyonunuzu arttırıcı, yani motivasyonun var mı? Motivasyonu olmazsa plan da bir işe yaramaz, hedef de bir işe yaramaz. Size motivasyon sağlayacak videolarda kanalımızdan bulabileceksiniz. Bir de nereden destek alacaksınız? Bu çok önemli. Ben mesela okulumdaki öğretmenden ya da etüt merkezinden destek alacağım. Ya da filanca YouTube kanalından destek alacağım. Ya da Bilişim Akademisi'nden destek alacağım. Şöyle destek alacağınız şeyler bir yerde dursun. Ben merak ettiğimde şuraya girer bakarım, şuraya sorarım, şuraya giderim. Ya da Bilişim Akademisi'ne bakarım, oradan istediğim soruları bulabilirim diyeceksiniz. Kendinizi bu şekilde hazırlayacaksınız sevgili öğrencilerim. Bu konuda müthiş içeriklerle LGS sınavına kadar sizleri desteklemeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bu arada bunu da bu videonun açıklama kısmına bu dokümanı da ekleyeceğimi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.